Merhaba arkadaşlar. Uzun bir süreçte çok video çekemedim. Bugün birkaç tane duyuruyla video çekeceğim. Ve duyurularıma başlayayım. Şimdi öncelikle ben yeni kanal minişiyim. Portakal'a ne oldu diye sorarsanız, bu arada ben eski limonum. Artık adım Angel. Portakal'a ne oldu diye sorarsanız o benim yardımcım olacak. Onu da yeniledik. Ben öncelikle yenilendim. Böyle gözlerim turkuaz yapıldı. Kulaklarımın içi pırıltı oldu. LPS yazısı da pırıltı. Gözlerimin etrafı da pırıltı. Bu kadar. Bir de bıyığım var. Bir de dilim. Evet, artık bunlardan ibaretim. Tamam limon. Ay. <laughs> Tamam portakalcık. Şimdi bugün yine bir saçmalık yapacağım, çizeceğim ne? Ve saçmalığımı yeni şehrimde yapacağım. Bu arada lanetli filmine yaz tatilinde başlayacağım. Çünkü baya baya yani oyuncu kadrom hiç geniş olmaz şimdi başlarsam ve çok kötü olur. Böyle aralarda böyle birilerini sokmak zorunda kalırım. Bence güzel olmaz. İşte bence tamamen miniş kadromu tamamlayıp yapmalıyım. Evet. Yeni kadrom öyle. Ve siz yokken birkaç şey aldım. Ama onları göstermeyeceğim. Filmde zaten değişiklikleri falan fark edersiniz. Ve işte bu kadar. Tamam. Sizi seviyorum. Şimdi başlayalım. Merhaba aşkım. Ben çıkacağım. Önce Angel'ı uyandırır mısın lütfen? Tamam. Angel! Angel! Angel, çabuk. Aa, efendim anne. Of. Anne! Tamam Angel, ne var? Beni neden uyandırdın? Çıkacağım. Öptüm. Güle güle anne. İşten sana yeni cupcake'ler getiririm, merak etme. Ah, bu evin kapısını kim açık bıraktı böyle? Neyse, görüşürüz. Oh, kapıyı kapatayım. Ne? Kapatın. Tamam, oldu. Görüşürüz. Peki, ben de yatağımı toplayıp gideyim.
<laughs> Hop. Oh, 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 oh. Ve puf. Merhaba. Aa, merhaba baba. Günaydın. Günaydın çocuğum. Annem yemeğimi hazırlamadı mı? Hayır, sen hazırlayacakmışsın. Uf, yine mi? Peki. Kek var. Kahvaltıda kek yiyemezsin. Peki. Oh, balık. Balık, balık, balık. Somon balığı, havuç. Ah, elma olmaz. Tamam, bu kadar. Oh. Baba, balık taze miydi? Evet çocuğum. Tamam, o zaman süt de yiyeyim yanında. Mide fesatı geçireceksin. Boş ver. Önce havucu atalım. Sonra da balığı. Sonra da sütü. Aa, bu krema mıydı yoksa? Galiba. Daha güzel. Aa, ey. Tamam, pastayı. Yay! Tamam. <laughs> Aa, tek bir dilim. Tek bir dilim. Tamam. Tamam. Bitti. Ben buraları toplayayım mı? Ben toplarım çocuğum. Sen okuluna geç kalacaksın. Aa, doğru ya. Görüşürüz baba. Görüşürüz. Çocuklar sabit durun. Aa, bana vurdu. Aa! Kafasını yemiş. Çocuğum, öyle laflar kullanma. Öğretmenim. Kakam geldi. Of. Yürü. Oh, Lili, ne yapıyorsun böyle? Özür dilerim. Oh. Özür dilerim. Hadi çabuk işe. Uf. Lili. Oh.
Lily yeter artık. Seni kovacağım. Tamam sakarım, üzgünüm. Ama bu çubuk bacaklarla yürünmüyor. Ben de çubuk bacaklıyım. Hadi çabuk garsonluğunu yap. Her an birisi gelebilir. Angel bile gelebilir. Angel bugün okula gitmiyor mu? Bana öyle söylemişti akşam. Aa, tamam. Kekler, pastalar. Yavaş ol. Bir mahalledeyiz sadece. Oh. Pardon. Kekler, pastalar. Hadi gelin alın. Çok lezzetliler. Sen bağırma. Sana mı soracağım? Neyse. Öf. Ay, burada ne var böyle? Oh, üzüm düşmüş. Neyse, boş ver gitsin. Ah. Oh. Siz daha sakarsınız. Sus, konuşma. Allah Allah. Lili. Lili seni öldürürüm. Sustum. Oh, merhaba anne. Merhaba tatlım. <laughs> Oo, çocuklar ne yapıyorsunuz? Hayır, sen benim bilim ödevimi bozdun. Ben senin bilim ödevini ne yapayım? Ah! Çocuklar durun. Of, ne yapacağız? Bilmiyorum. Arkadaşlar, ne var? Ne var? Kız gibi konuşma sen. Tamam, ben bir erkeğim biliyorum. Ama kızınca... Boş ver. Lütfen tatlıya bağlayalım artık. Benim fen ödevimi bozdu o. Biz daha 3. sınıfız. Fen ödevimiz mi var? Evet var. Nasıl? Yeni sistemle geldi. A doğru. Hı, tamam. Ben seninle muhatap değilsin. Sen benim muhatabım değilsin. Peki. Ama tatlıya bağlayın lütfen. Üf. Bakın şimdi şöyle yapalım. Tatlıya bağlayın. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Ha? Nasıl? Türkçeden 100 aldığını herkes biliyor. Ama ne yapayım yani şimdi? Susar mısın? Uf, annem şurada, sizi şikayet ederim. Aa, deprem. Aa, kaçın çocuklar. Ha? Ha? Harbiden mi deprem? Bilmem, öyle takılıyoruz.
Deli ya. Bir de olduğu yere işemiş. Iy! Bakayım. Bu su. Hayır, çiş. Çiş. Hayır, su. Ah, daha fazla durmayalım bence burada. Doğru. Hadi gidelim. Sen hayatta kalırsan bizi ararsın Angel. Ne? Benim telefonum bile yok. Ne yapıyorsunuz? Ne saçmalığı? Dükkanları kapatın. Çabuk olun. Ben masanın altına saklanacağım. Hayır dur, ben oraya girecektim. <laughs> Salaklar. 2 saattir onları seyrediyorum. İkisi de sığmaz ki oraya. Ben gireceğim oraya. Ah! Hayır ben. Çocuklar tek sıra halinde lütfen. Neredeyim ha? Çocuklar lütfen tek sıra halinde. Aa, deprem var. Aa! Keşke cahil olsaydınız. Of, sana iyi şanslar Angel. Anne, deprem oluyormuş. Çocuğum bir şey olmuyor. Gel dükkana gir. Peki. Ama ya oluyorsa anne? Ya oluyorsa? Sorun yok. Biz yine de yaparız. Yat ve keyfine bak lütfen. Öf anne. Tatlım yerleri siler misin? Şu anda onu yapıyorum anne. Teşekkürler. Rica ederim. Aa, deprem varmış. Ha, beni şuraya sokun. Ah. Lily dur durduğun yerde. Kızdırma beni. Lily. Efendim? Dur durduğun yerde. Tamam. İşte böyle. Lily! Aa! Angel'ı yalnız bırakamam. Dua et ki Angel var. Sil sil sil. Ha? İnanmıyorum. Her yeri dağıttı da gitti. Kankalar. Efendim? Efendim? Deprem dediğiniz şey doğru mu yani? Gerçekten deprem olacak mı şimdi? Bilmiyorum. Ben de. Ah. Son çantayı ben almak istiyorum. Olur.
Size bu mavi çantayı vereceğim. Üstünde de Polly Pocket yazıyor. Aa, yok mersi. Peki. Şunu versem? Erkek çantası. Gerek yok diyorum. Tamam. O zaman şu yumurtayı vereyim. O çanta değil ama güzelmiş. Angel'ı alabilirim belki. Ne kadar? 55 TL. 55, evet 55. Tam olarak. Aa. Bak deprem gününde lütfen bana indirim yap. Angel'ı sakinleştirmeliyim. Peki bedava. Al bakayım. Teşekkür ederim. Çok güzel. Bunu Angel'a götüreceğim. Görüşürüz. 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 Angel, Angel. Hı? Angel. Angel. Efendim. Al sana bunu aldım. Beğenirsin diye düşündüm. Teşekkürler. Rica ederim. O nedir? Aa! Çok güzelmiş. Angel. Ha? Lütfen. Ben neden lütfen dedim? Neyse. <coughs> Babana haber vermek için gidiyorum. Olur mu? Heh. Peki. Kim o? Benim. Aç kapıyı lütfen. Lütfen. Vaa, neyi kırdım ben? Bilmem. Girişten gir. Kafam girmiyor. Tamam, girdim. Evet. Her yer yıkılıyor. Aa, evet. Bunu soruyorsan evet. Yıkılıyor. Hayır, onu sormuyorum. Ya of ya. Karamel. Bak deprem oluyor. Ne? Aa! Karamel iyi misin? Uf. Geliyorum. Aa, deprem oluyor. Aa! Tüm minişler uçurumdan aşağı düştü. Aa, imdat! Aa! Aa! Angel! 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 Yardım et! Angel! Baban öldü Angel! Dun dun, dırın, dırırırın. Geliyorum anne!
Oh, özür dileyim. Neden ben böyle konuşuyorum? Sen de git bakayım, ben burada yaşayacağım. Yürü, ikile. Siz de gelin. Ah! Bırak beni. Bırak. Tek ben kaldım. Dın dın dın. Dın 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 dın. Herkes öldü galiba.